bin dokuz yüz doksan altı Best Model of Türkiye'de birinci olan Güzide Duran, iki bin yedi yılında Adnan Aksoy ile hayatını birleştirmiş ve podyumlara veda etmişti. Son dönemde, evliliği bitiyor, haberleri çıkan Duran, iddialara öpücüklü fotoğrafla yanıt verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Güzide Duran, iki bin yedide Adnan Aksoy ile evlenmiş, çocukları Selin ve Emir doğunca podyumlara veda etmişti. Koronavirüs pandemisi başlar başlamaz A B D'den Türkiye'ye dönen çiftin, son zamanlarda aralarının kötü olduğu, hatta şiddetli geçimsizlik nedeniyle boşanma kararı aldıkları iddia edilmişti. Bir süredir Bodrum'da yaşayan Güzide Duran, dün ayrılık ile ilgili haberlere görüntülü yanıt verdi. Instagram hesabından paylaştığı fotoğrafın altına, "Her şey sensin," notunu yazdı. on dört yıllık eşi Adnan Aksoy'un yanıtı ise, "Sen her şeysin," şeklinde oldu. Güzelliği ve formda görüntüsüyle dikkat çeken kırk bir yaşındaki Güzide Duran, elli altı bin takipçisinin bulunan Instagram hesabından yaptığı paylaşımlarla da adından söz ettirmeyi başarıyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.